Tek Boyutlu İnsan, Herbert Marcuse. Frankfurtokulu düşünürlerinden Herbert Marcuse'un Tek Boyutlu İnsan adlı eseri eleştirel teorinin temel taşlarından biri olarak çağdaş siyasal teorinin bir klasiği haline gelmiştir. 1898 yılında Berlin'de doğan, 1933 senesinde Nazi iktidarının yükselişi döneminde Frankfurt merkezli Sosyal Araştırmalar Enstitüsü'ne dahil olan Herbert Marcuse, 1934'te Columbia Üniversitesi'nde ders vermeye başlamıştır. Marcuse, aynı zamanda bu eseriyle birlikte iktidar ve özgürlük gibi kapitalist demokrasilerdeki iki temel olgunun değişen karakterine ilişkin siyasal teori tartışmalarına yön vermiştir. Marcuse aslında tek boyutlu insan ile egemen sistemin oldukça kalıcı olduğunu ve kayda değer bir karşıt düşüncenin muhalefetin de söz konusu olmadığını ifade etmiştir. Herbert Marcuse'un Tek Boyutlu İnsan adlı eseri ilk basımı 1964 olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'nın çeşitli sosyalist ülkelerin başkentlerinde başlayan öğrenci hareketinin manifestosu sayılmıştır. Buna karşın Marcuse, öğrenci hareketlerinin sınırlı etkisini öngörmüş, tek boyutlu toplumun totaliter eğilimlerinin geleneksel protesto araçlarını ve yollarını etkisiz kılacağını ifade etmiştir. Marcuse, tek boyutlu insanda düşünce ve eylem dünyasının entelektüel ve maddesel kültürün nasıl biçimlendirdiğini, teknik mantığın siyasal mantığa nasıl dönüşmüş olduğunu var olan eğilimlerin ışığında inceleyerek ortaya koyar ve sonuç bölümünde var olan alternatiflerin neler olduğuna değinir. Tek boyutlu toplum, eserde değinildiği üzere endüstriyel toplumun ilk dönemlerinde hayati birer unsur olarak haklar ve özgürlükler çağdaş toplamda önemsiz hale gelmiş, temel ilke ve içeriklerini yitirmişlerdir. Marcus'un yapay ihtiyaçlar olarak adlandırdığı ihtiyaçlar, bireyin baskı altında tutulması için belirli toplumsal çıkarların ileri sürüldüğü ihtiyaçlardır. Esas olarak birey hangi ihtiyaçların gerçek ya da yapay olduğu sorusunun cevabını verme özgürlüğüne sahip olabilmelidir. Marcuse'a göre belirli bir mantığı bütün topluma kabul ettirmek, mantığa aykırı ve utanç vericidir. Marcuse'a göre ileri endüstriyel toplumun mantıksızlıkları mantık çerçevesinde sunulmaktadır. Verimlilik, yeterlilik, rahatlıklar yayılırken israflar ihtiyaca, yıkımlar kurmaya dönüşmekte. İnsan aklı ve bedeniyle bir bütün olan maddesellik, yabancılaşma kavramını kuşku duyulur hale getirmektedir. Bireyi topluma bağlayan mekanizma değişirken Marcuse, topluma bireyler yönetimin kendilerine sunduğu meta ve hizmetlerinden hoşnutlarsa değişik meta ve hizmetleri değişik biçimde üretecek, değişik kurumların kurulmasını diletmeyecek, kendi adlarına düşünmeyecek, duygulanmayacak ve imgelenmeye gerek duymayacaklardır.
İleri endüstriyel toplumun bir diğer özelliği ise yüksek kültürün karşıt, yabancı ve aşırı ögelerinin ortadan kaldırılmasıyla, çatıştırma yatıştırmasıyla baskın yaratılan yeni ihtiyaçlarla kurulmakta olduğunu ifade etmiştir. Marcuse'a göre sadece belirli üsluplar değil, gelişen teknolojiyle birlikte sanatsal yabancılaşmanın temeli atılmıştır. Sanatın özü ise köreltilmiştir. Tek boyutlu düşünce, teknolojik ussallıkla teknoloji öncesi ussallık arasındaki ayrımı, temeli özgürlük olan toplum ile temeli özgürlüksüz olan toplum şeklinde sınıflandırılamaz. Yaşamın gerekliliğini sağlamak hala belirli toplumsal sınıfların vaktini alan ve ömür boyu süren bir uğraştır.